Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size herkesin çıldırdığı, koşa koşa mağazalara almaya gittiği bu saati tanıtacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Omega'nın Moonswatch serisi, yani Omega ile işbirliği içinde ürettiği bir model arkadaşlar. Hani bu saat neden çok popüler oldu? Biraz buna değineyim. Ee, bu saat arkadaşlar, hani Speedmaster çok yüksek fiyatlara satılan bir saat. Normalde Omega'nın saati ve hani bu fiyat dediğim seksen bin lira, doksan bin lira, yüz bin lira civarında olan saatler arkadaşlar. Ee, Swatch'ta Omega ile işbirliği içerisinde e, bu saatleri üretti. Hani herkesin alabileceği iki yüz altmış beş dolar bir civar, hani Türkiye'de geliş fiyatı dört bin lira e, olan bu modeller arkadaşlar tanıttı. Ve burada hani görmüş olduğunuz gibi Omega logosu daha çok ön plana çıkıyor bu saatlerde. Şu şekilde size daha da yakından göstereyim. E, Swatch logosu da bir altında bulunuyor. Bildiğimiz Speedmaster kasası. Bu da e, Tiffany Blue serisi olarak diye de geçiyor. Hani öyle satan satıcılar da var ama e, normalde hani Uranüs modeli olarak geçiyor bu saat arkadaşlar. Şöyle kenara alayım. Hani Güneş sistemi gezegenlerinden esinlenilmiş. Hani Plüton var, Mars var, e, Güneş var. Burada hani e, bakın gezegenin özellikleri de, bağlı bulunduğu gezegenin özellikleri de gösteriyor. Bioseramic kasa olarak üretilmiş oldukça hafif bir saat. E, plastik ve seramik karışımı bir kasa ama kasa çapı olarak, kasa yapısı olarak Speedmaster tasarımının aynısı. Kadran yapısı olarak da arkadaşlar. Ama benim burada eleştireceğim kısım mekanizma ne yazık ki pilli. Hani bildiğimiz Swatch mekanizması. Bu şekilde kronometreli. E, yine e, klasik Speedmaster'da olduğu gibi Speedmaster yazısı aşağı gelmiş. Aşağı kısımda Swatch yazısı. Yine takimetre ve burada e, alışık olduğumuz Swatch kronometreli saatlerde fix bulunan e, buradaki saniye kolu, kronometre kolu ve altmış dakikalık dakika kolunu görüyorsunuz. Bu saati de yeni aldım arkadaşlar. Hani bu rengi en çok hoşuma gitti. <clears throat> Ama bana sorarsanız hani alınabilecek bir saat mi? Bence ticari amaçla kullananlar hariç e, koleksiyonerler için alınabilecek bir saat ama hani çok iyi bir saatim olsun e, derseniz de bence alınmaması gereken bir saat. Koleksiyonerlerin alması gereken bir saat olarak düşünüyorum. Onun harici çok güzel e, NATO kayışla gelmiş arkadaşlar. Hani bu şekilde bileğinizi, bilekte de size duruşunu göstereyim. Evet arkadaşlar, bilekte duruşu da oldukça güzel bu saatin. Bakın aşağıda Speedmaster yazıyor. E, Moon Swatch, Omega logosu var. Arka tarafta da Swatch logosu var. Çıt çıtlıları arkadaşlar istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
E, Uranüs'te ve bazı modellerde e, beyaz NATO kayış kullanmışlar. Hani Mars gibi olan modellerde e, daha e, siyah kayış kullanmışlar. Hani beyaz rahatlıkla çizilebilir. Bir de eğer e, bu kayış zarar görürse bunu sadece e, Omega mağazalarından temin edebiliyorsunuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Hani Swatch mağazalarından ne yazık ki kayışınıza bir şey olursa temin edemiyorsunuz arkadaşlar. Onun harici e, burada alışık olduğumuz Swatch'un o bakla tipi kayışından da e, dışarı çıkılmış. Yani buraya dışarıdan istediğiniz herhangi bir kayışı da takabiliyorsunuz. Yine pim sistemli e, bütünleşik bir kayış kullanmışlar. Hani buna dilerseniz silikon kayış, deri kayış vesaire takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani kendi e, üzerindeki orijinal kayışın herhangi bir şey olduğu zaman bunu sadece Omega mağazalarından temin edebiliyorsunuz. Gelelim e, benim bu saati koleksiyonerler değil de genel kullanıcılar için neden tavsiye etmeyeceğime. Bir kere saat bildiğimiz klasik e, mika camlardan arkadaşlar. Ve e, üzerindeki cam kırıldığında ya da derin çizikler olduğunda ne yazık ki saatiniz çöp oluyor. Hani değiştirmenin hiçbir yolu yok. Bilmeyen arkadaşlar için de tekrar anlatayım. E, Swatch'un arkadaşlar plastik kasaları, bu biyoseramikler için de geçerli. Camında herhangi bir kırılma vesaire yaşandığı zaman değiştirilmiyor. Saatiniz direkt çöp oluyor. Ve bu sebeple de e, bu saat hani neden dört bin lira, altı yedi bin lira, hatta on bin liralara şu anda satılıyor bu saat, e, verilmeyeceğinin de e, nedenlerin arasında diyebiliriz. Bir diğer sebebi de e, saatimizin pilli olması ki e, bildiğiniz üzere otomatik e, kurmalı saatler e, pilli saatlere göre çok daha yüksek fiyatlara satılıyor günümüzde. Dolayısıyla pilli olması da hani e, benim için bir dezavantaj diyebilirim. Onun haricinde e, ergonomik olarak güzel, hani oldukça hafif, kullanışı kolay bir saat arkadaşlar. Size şu şekilde e, arka kısmını da göstereyim. Yine bu sefer normal e, Speedmaster'lardan farklı olarak arka kısmında pil kapağı var ve e, mekanizma gözükmüyor. Zaten standart Swatch mekanizması, pilli mekanizmalardan şu şekilde nette görebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim tepe kısmına. Tepe kısmında hem e, Omega'nın logosu hem de Swatch'un logosu yer almakta. Kronometreden de zaten size bahsettim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bastığınızda kronometre devreye giriyor. Klasik Swatch kronometreleriyle aynı. Üste ve aşağı bastığınız zaman sıfırlıyor. Burada dakika ve e, saniye imleci var. Burada yine Swiss Made logosu, Swatch logosu ve Omega logosu burada baskın çıkıyor. Hani bu da e, birçok e, saat severlerin, hatta ticaretle uğraşan insanların bu saati böyle akın akın e, gidip almasına neden oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hani birçok rengi var. Her gezegene göre ayrı renkler yapmışlar. Mesela ay olan versiyonunda kasa gri, güneş olan versiyonunda kasa sarı. Hani bunun gibi siz de internet üzerinden araştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani fiyat performans olarak e, alınabilir mi? dört bin lira civarına alınabilir arkadaşlar ama e, ne kadar kullanışlı olur? Bu tartışmalı bir konu. Hani size bu şekilde söyleyebilirim. Onun harici farklı bir kasa yapısı var. Renkli, hani bildiğimiz klasik Speedmaster'ların dışına çıkılmış. Bu da hani koleksiyonerler için oldukça ilgi çekici bir olay. Evet arkadaşlar, e, benim bu saat hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.